Günaydın.
Günaydın.
<laughs>
Baba nereye gitti? Baba nereye gitti?
Kaçtı kameralardan.
Evet, çatılıyor.
<laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle sesli bir vlog açılışı yapmak istedim. Bu vlogda sesli devam edeceğim. Bakalım benim için de bir deneme olacak. Sesli mi devam edelim, sessiz mi devam edelim? Yorumlarda belirtin. Beğenirseniz arada bir böyle sesli vloglarda çekmeyi planlıyorum. Bakalım nasıl olacak? Bugün bütün gün beraberiz. O zaman başlayalım. Şimdi tırnaklarımızı yaptırmaya gidiyoruz. Daha doğrusu kalıcı oje yaptıracağım. Bugünün ilk planı <clears throat> bu şekilde. Lilya ve babası oyun alanına gidecekler. Ben de o sırada hemen kalıcı oje yaptıracağım kendime. İnsanlık için küçük, benim için <laughs> büyük bir terapidir bu. Hadi gidelim o zaman. Günaydın. Geldik. Bakalım. Evet, geldim. Sonunda eve geldim gerçekten. Tırnaklarımı göstereyim. Şöyle koyu bir kahve bordo gibi bir renk yaptırdım. Ve bir kargom gelmiş. Onu açayım hemen. Sonra da valiz hazırlayacağız. Valiz hazırlayacağız. Hala çok işim var. Bankada çok oyalandım gerçekten. Çok bir saat, bir buçuk saat sıra bekledim. Şu saklama kaplarından almıştım. Gerçekten çok güzel geldi. Hemen bakalım. Harika. Kırmazsam. <laughs> Bayağı da büyükmüş bu arada. Ben biraz daha küçük tahmin etmiştim ama çok iyi. Bayıldım. Neyse hemen üzerimi değiştiriyorum. Ve bir kahve yapıyorum kendime. Kahvemi aldım. Çok kısa bir <laughs> dinlenme molası vereceğim. Ama <laughs> oldukça kısa yani. Sonra da kalan işlerimizi yapacağız. Çünkü yarın yolculuk var. Adana'ya gideceğim. Bize bir Adana çok iyi gelecek. Çok acıktım. Bir şeyler yiyip öyle başlayayım dedim. Çorbam vardı, hemen onu ısıttım. Biraz çorba içeceğiz. Şunu Lilya'ya koyayım da soğusun hemen.
Lilya'nın kıyafetleriyle başlayacağım. Şöyle organizerlere koyacağım Lilya'nın kıyafetlerini. Çünkü anneannesi rahatlıkla bulsun. Ben tatilde olacağım. Hemen başlıyoruz. O zaman buraları hızlandırıyorum. Bunu teyzesinin nişanında giyecek. Ablamın nişanı var. Onun için Adana'ya gidiyoruz. Bu da ayakkabısı. Bakın. Hediye paketi olacak. <laughs> Evet, şuraya da. Buna ben kendi ayakkabımı koyayım. Lilya'nın zıbınlarını şuna koyayım. Kendi kıyafetlerimi de şöyle hazırladım hemen. Bunları hızlı hızlı valizimize yerleştirelim. Komşum geldi, bir kahve içtik. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Makyaj fırçalarımızı koyalım. Giderken makyaj yapmayacağım. O yüzden şunlar gayet yeterli olacak.
Takı çantamı da hazırlayayım. Bunlar da gelsin. Şuraya. Şunlar da gelsin. Sonra şu da gelsin. Şunlar da gelsin. Hepsini kullanacakmışım gibi bir de götürmem lazım. Şu makası şöyle koyayım. Bu da geliyor. Böyle. Heh. Tamam. Bu da okey. Şöyle düzenleyelim. Mendili alayım. Tamam. Unuttuğum şey yok. Parfüm koyuyorum. Şu parfümüm de geliyor. Burası da bu kadar. Lili ağlıyor. Öğlen uyumadığı için <laughs> uykusu geldi. Çıldırıyor. Gideyim onunla ilgileneyim biraz. Sonra da devam edelim. Şimdi mutfağı toplayacağız. Hızlı hızlı tabii ki. Başlıyoruz.
Temizler varmış makinede. Neyse, bunları yerleştirelim. Sonra başlayalım artık. Bitti. Şimdi komşuma gidiyorum. Ay, gidemiyorum. Kapıyı açık. Komşumun doğum gününü kutlayacağız. Doğum günü partisi.
Ben orijinal müziği yapacağım diyor. Merak etme.
Kızlar gecesi bugün.
Şu kadehinin güzelliği ne peki Allah aşkına?
Vay vay vay.
Muazzam. Ay, ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Allah aşkına yani.
Çocuklarımız var burada bizim.
Torunlarını düşünüp gelmişler. <laughs>
Aynen ha, hale bakar mısın? Çikolata.
Her gün aşağı bir şey atar. <laughs> Tülin abla.
Aa, yok böyle bir şey.
Lilia'yı uyuttum, geldim. Şimdi makyajımı falan çıkaracağım. Ve artık dinlenmek istiyorum. <laughs> Çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Şimdi önce saçıma şu serumu uygulayacağım. Saç için gece serumu. Kuru saça da uygulayabiliyorsunuz. Şöyle uçlardan tutarak. Yalnız mükemmel kokuyor. Mükemmel. Ay, bayıldım. Şöyle toplayalım. Hadi bakalım. Tutamadım. Tutamadım. Heh. Tamam. Şimdi makyajımı çıkarayım. En nefret ettiğim bölüm. Evet. Şimdi yüzümüzü yıkayalım. Şunlardan ne zaman kurtulacağım ya? Şunlardan bıktım.
Neyse. Hiçbir şey işe yaramıyor maalesef. Şöyle yükleyelim. Bakın. Bu jel o kadar güzel temizliyor ki. Yağlı ciltlere tavsiyemdir. Mükemmel temizliyor gerçekten. Hiç kalıntı yok. Nemlendirici. Bugünlük bu kadar yeterli. Şimdi saçımda serum bekleyecek bir gün boyunca. Yarın yıkayacağım. Bugünlük benden bu kadar. Artık biraz dinleneceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşürüz.